Manisa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun 87. yılında Türk Eğitim Sen Manisa Şubesi tarafından düzenlenen Manisa'nın Kurtuluşu konulu panelde milli mücadele dönemiyle ilgili kitap hazırlanması noktasında gelen talep Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün tarafından olumlu karşılandı. Aradan geçen süreçte 38 akademisyen ve Manisa Büyükşehir Belediye Başkan Danışmanı Azmi Açıkdil'in çalışmaları sonucunda 100. Yılında Milli Mücadele Döneminde Manisa isimli 4 ciltten oluşan kitap hazırlandı. Kitabın tanıtımı Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün ev sahipliğinde Büyükşehir Belediye Meclisi Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Mehmet Güzgülü, Başkan Danışmanı Azmi Açıkdil, Celal Bayar Üniversitesi Tarih Bölümü öğretim üyeleri Profesör Doktor Nurettin Gülmez, Doçent Doktor Necdet Bilgi ve Doçent Doktor Cengiz Çakaloğlu'nun katılımıyla gerçekleştirildi.
İnşallah.
Eserin hazırlanmasında emek veren herkese teşekkürlerini ileten Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, hazırlanan 100. Yılında Milli Mücadele Döneminde Manisa isimli eserin o dönemdeki Manisa'nın durumunu gözler önüne serdiğini ifade etti.
100. Yılında Milli Mücadele Döneminde Manisa isimli 4 ciltten oluşan bu güzide eser, o dönemdeki Manisa'mızın durumunu gözler önüne seriyor. Kitabımızın içeriğinde işgal güçlerinin gazeteleri ve Türk gazeteleriyle birlikte çeşitli bilgi ve belgeler yer almakta. Bu kitap tarihimize ışık tutan altın değerinde bir bilgi bankası haline getirilmiş durumda. Bu kıymetli esere katkı vermiş olmaktan dolayı büyük mutluluk duyduğumu öncelikle buradan ifade etmek istiyorum. Allah hepinizden razı olsun. Manisa'mızın geçmişine ışık tutacağına yürekten inandığım bu güzel esere hayat veren herkese, tabii sizlerle beraber bu noktada Azmi kardeşimin emeğini de inkar etmeden geçemeyeceğim. Allah razı olsun. Mehmet Bey'in katkılarıyla hep beraber çok güzel bir eser ortaya çıkarıldı. Ve Manisalı hemşehrilerim adına herkese çok teşekkür ediyorum. Bütün emeği geçenlerden.
Profesör Doktor Nurettin Gülmez de kitabın hazırlanış sürecinde yaşananları anlattı.
Verdiğiniz destekle biz de büyük bir emek koyduk. Bugüne kadar benzeri olmayan bir eser çıktı. Şimdi bunu gördükten sonra İzmir farklı bir şeklini yapmaya çalışıyor. Ama bunun örneği şu ana kadar yok. Araştırma sırasında şunu okuyanlar onu görecek.
Manisa'nın ve ona bağlı ilçelerin gerçekten milli mücadeleye azımsanmayacak ölçüde bir katkı yaptığını da tespit ettik.
Doçent Doktor Necdet Bilgi de hazırlanan eserin öneminden bahsetti ve teşekkürlerini iletti.
Ama böyle derli toplu, her birinin ayrı ayrı ele alındığı bir eser ilk defa yazıldı ve sayenizde vücut buldu. Bunun için tekrar teşekkür ediyorum.
Doçent Doktor Cengiz Çakaloğlu, Manisa'nın Şehzadeler şehri olduğunu ve birçok boyutunun ortaya konması gerektiğini söyledi.
Manisa Şehzadeler şehri, birçok boyutunun ortaya konması gerekiyor. Burada büyük bir eksiklik var idi zaten. Bu çalışma inşallah bu eksikliği doldurur ama Azmi Başkanımızın da belirttiği gibi diğer gelişmelerle birlikte düşünmek gerekiyor. Sadece tek başına bu değil.
Yeni eserlerde buluşmak üzere diyeyim o zaman arkadaşlar.
İnşallah.
İnşallah başka Manisa'nın değerleriyle ilgili fikir oluşursa üzerimize düşen ne varsa her zaman hazırız.